Efendim ya imza, amacımız imza ya. Mavi hangi renk? Mavi. Bu hangi renk? Sarı. Bu hangi renk? Sarı. Bu hangi?
Anne, bunların hepsi benim.
Ya nasıl düzelecek ki? Her yer yerle bir.
Anne ağlama.
Ay Antakya.
Defne.
Tabii tatil için geliyorduk. Burayı çok seviyoruz.
Anne ne yapıyorsun? Anne. Ne yapıyorsun?
Buradaki insanları çok seviyoruz. Bize çok benziyor çünkü.
Anne seni çok seviyorum. Anne ne yapıyorsun?
Ama memleketimiz gitti.
Memleket mi?
Tarihimiz gitti.
Anne.
Evet, orada yakınlarımız. Konteyner, su, elektrik hiçbir şey yok. Bizim gelme nedenimiz oydu. Yoksa biz altı gün direndik. Bırakıp gelmek içimizden gelmedi hiçbir zaman.
Ben niye alamıyorum?
Ama mecburdum çocuklarım için.
Acil konteyner kent kurulsun. Bir de odun sobası, odun yardımında bulunsunlar. İnsanlar dışarıda yatıyor. Çadır ısıtmıyor. Ben hastalandığım için Marmaris'e geldim ve Muğla Araştırma Hastanesi'nde tedavi gördüm. O bizim evde beslediğimiz hayvanlar, o itip kalktıkları hayvanlar, köpekler, onlar bizi uyandırdı. Kalkıp baktığım zaman hiçbir şey yoktu. Bir beş dakika içinde titre, yani sallanmaya başladı. Hemen çocuklarımı aldım, eşimi dışarı çıktım.
Evet.
Köpeklerimiz orada kaldı.
Um,
Köpeklerimiz orada kaldı. Her şeyimiz, mama ihtiyacı lazım. Köpeklere mama göndersinler. Sokak hayvanları dahi.
Lütfen, evet. Biz ne, ne söyleyeceksin?
Senin adın ne?
seven.
Adın ne? Adını söyle. Aslan.
Açar.
Vallahi bilmiyorum, yaptırdı geldi işte. Bir de başka bir makine.
Burada.
Zeynep, hadi yemek yiyin de şey gelecek işte biraz sonra.
Hayvan.
Ee, insanlarımıza yardım edilmesini, tabii yardım yapılıyor, ya, yağmalıyorlar. Bu yağmalayanların cezalarının verilmesini. Çünkü biz canımızın derdine düşmüşüz. Çocuklarımız, ailemiz, eşimiz, kardeşimin oğlu vefat etti. Tabii akrabalardan da ölenler çok. Ee, biz devletimizden razıyız. Allah razı olsun, devletimiz her türlü yardımı yapıyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten bu konuda gerekli e, açıklamaları yaptı.
Biz e, bu yardım ekibinden, özellikle gönüllülerden, AFAD'dan ve diğerlerinden hepsini Allah razı olsun, hepsinin e, e, Allah onlar yani onların biz elini ayağını öpsek yine yerini dolduramadık. Çünkü onlar canla başla e, korkmadan cesaretle o binanın, yıkılan binaların altına giriyorlardı. Ya ben bunun gözümle şahit oldum. Acımız büyük. Bütün e, ülke olarak hep birlikte batısıyla, doğusuyla, kuzeyiyle, güneyiyle hep, hep bir kenetlendik ve birlik olduk.
Neydi?
İsim Abdurrahman Kuruca.
Orada ne iş yapıyordunuz efendim? Nereden geldiniz? Ne iş yapıyordunuz?
Ben Adıyaman'dan geldim. Emekliyim. Emekli oldum. Kamu sağlık personeliyim. Emekli oldum. Ee, ben bütün e, bu yardımlardan dolayı bütün e, insanlarımıza hepsinin ellerinden öpüyorum. Evet.
Efendim başınız sağ olsun. İsim soyisim neydi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ercan Kuruca, Adıyamanlıyım. on sekiz yaşında oğlumu kaybettim depremde. Kendi ellerimle çıkardım, kendi ellerimle gömdüm. Çok zor bir durum. Hani anlatmakla olmuyor yani bu şeyler. Ne bileyim, Allah bana da benim gibi olanlara da çok sabır versin. Allah hepsine, ölenlere rahmet etsin. Kalanlara da büyük sabırlar versin. Yapacak bir şey yok. Allah'tan gelen bir şey. Allah devletimize, milletimize yardımcı olsun. Ne diyelim yani? Bir şey diyemiyorum.
Buyurun.
İstanbul'da aşçılık yapıyordum. Oğlumun depremden sonra işte deprem olduktan sonra dediler işte oğlum şey e, göçük altında. Zaten ulaşım yoktu. Uçak bileti aradım bulamadım. E, otobüs biletleri aradım bulamadım. En son Malatya'ya bir tane buldum. Malatya'ya geldim. Malatya'dan Adıyaman'a otobüs yok. Benim gibi olan insanlar vardı. Otobüs kiraladık. Zorla gittik Adıyaman'a. Bir türlü işte bir şekilde ulaştık ama artık yapacak bir şey yok.
Kaç kişi?
Kurtaramadık.
Kimleri kaybettiniz ailenizden?
Oğlumu kaybettim. Ee, anneannesini kaybetti oğlum. Dedesini kaybetti. Teyzem, teyzem kızının kocasını kaybetti. Yani bir sürü akraba gitti yani. Saymakla bitmez yani. Allah hepsinin mekanı cennet etsin. Çok zor bir durum. Devletimize, milletimize güç versin. Hani biz zor durumdayız şu anda. Aynen tamam, biz otelde kalıyoruz ama orada kal, bizim gibi kalamayanlar var. Ne bileyim yani. Önümüzü göremiyoruz. Kardeşimin arabasıyla geldik.
Hı, buyurun.
Oğlumu e, mezarlığa götürdüğümüzde ben zannettim hani herkesin mezarı ayrı ayrı. Öyle bir şey yok yani. Toplu mezar kazılmış. O da nasıl bir şey? Yani, top, ne, yani cenaze namazını bile kılamadık doğru, doğru düzgün. Ardı ardına, ardı ardına. Yani günde bin kişi gömdük desem inanın yani. Orada kimsesiz olan cesetler var. Yani öyle, cehennem gibi bir şey yani. Sırayla yani dakikada bir ceset gömülüyordu orada. Ama yine de gömdüm işte çok şükür. Mezarı taşını da koydum. Gerçekten çok zor bir durum. Hani acısı çok büyük.